İngilizce öğrenmek ya da herhangi bir şey öğrenmek uyurken imkansız gibi görünse de birkaç basit adımla bunu başarmak mümkün. Uyurken İngilizce öğrenmek istiyorsanız önce zihninizi buna hazırlamalısınız. Meditasyonsa bu ortamı hazırlamak için en güzel yöntemdir. Başarılı bir İngilizce konuşan olmak istiyorsanız zihninizi olumlu şeylerle doldurmalısınız. Bunlar umut, amaç, vizyon veya başarı gibi şeyler olabilir. Bunu yapmanın bir diğer yoluysa size ilham veren kitapları okumak olabilir. Okuma işlemi sırasında sizi motive eden veya güçlü hissettiren cümleleri bulup onların altını çizip notlar alabilirsiniz. Daha sonra günlük hayatınızda bir zorlukla karşılaştığınızda bunları tekrar okuyup kendinizi motive edebilirsiniz. Akşam rutininizi tamamlamanın bir diğer yoluysa İngilizce bir şey dinleyerek uyumaktır. Sonunda gününüzü bitirdiğinizde ve ilk iki adımı da yaptıktan sonra kulaklığınızı takın ve İngilizce bir şeyler dinlemeye koyulun. Bu adımın sırrı maruz bırakmaktır. Zihninizi İngilizceye ne kadar maruz bırakırsanız yeni kelimeleri öğrenmeniz ve telaffuz etmeniz, günlük hayata bunları sığdırabilmeniz daha kolay olacaktır. Bu üç aşamalı süreç bilimsel olarak kanıtlanmamış olsa da meditasyon yapmak, kitap okumak ya da İngilizce bir şeyler dinlemek günlük hayatınızda da size çok büyük motivasyon sağlayacaktır.